yirmi üç Pazar günü Adana'dayız tekrar. Adana'da bugün tam e, yedi koşulu bir program var. Böyle e, hoş bir program var. Bir aksilik olması içeri almamız lazım bu Adana'yı. Bu yayınımız herkese açık bir yayın arkadaşlar. İzmir'de var. İzmir e, dokuz koşulu program. Premium üyelere ait. Evet, e, kum, çim karışık e, böyle gayet hoş bir program var. Birinci koşu on sekiz otuzda başlıyor Adana'da. Şartlı beş dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin e, metreye çıkacaklar kum pistte. Evet arkadaşlar, burada yedili plase için bir numaralı Rock Kingdom'u biz banko öneriyoruz açıkçası. Ee, burada üzerinde Usta Jokey Gökhan Kocakaya var ama iki numaralı Gökhan Babam da e, gerekli atraksiyonlarla birinci olabilir açıkça söylemek gerekirse. Hani bir ikiye girer ama iki belki de yarışta kazanabilir. bir iki, iki bir sanki böyle bitmiş bir ikili gibi e, duruyor burada. Şu kara akrep e, gerçekten e, bizim takibimiz olan bir safkan ama çok sert bir grup burası. Bilemiyorum arkadaşlar. İyice düşürüyor mu? Ne yapacaklar o atın e, handikap puanını? Evet, altılı ganyan başlıyor. İkinci koşuyla beraber çim pist koşusu. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı diyebileceğimiz bir koşu bu. Çok e, enteresan bir e, yarış bizi bekliyor burada. Şimdi burada e, Father Ferit normal şartlar altında e, bu e, yardımcı ekürüsünün e, safkanı biliyorsunuz. E, bu grubun böyle bir tık üstünde kalmış. Arkadaşlar bunu en arkaya atıyorum ben. Yani listemizde var ama en arkaya atıyorum. Burada dokuz numaralı Bradamente Gökhan Kocakaya ile yedi numaralı Dordepel. Evet, Dordepel e, burada Mehmet Akyavuz. on numaralı Viyana Valsi Mehmet Sait Çelik. beş numaralı Spokesman Nizamettin Demir. on iki numaralı Yaz Kızım Mert Gökalp Aslan ve sekiz numaralı King of the Rose Mücahit Bayır. Burası dokuz, yedi, on, beş, on iki, sekiz diyoruz. Tabii isteyenler biri de arkadaşlar ilave edebilirler buraya. O şekilde burayı biraz fazla at yazarak geçmek durumundayız. Toplamda yedi at yazmış oluyoruz böylece. Evet, üçüncü koşudayız şimdi. Arkadaşlar Maiden dört yaş Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Kum pistiyiz. on iki tane safkan var burada. Evet arkadaşlar, zor bir koşuyla burada e, devam ediyoruz. Yani ikinci ayak gerçekten çok zor. Burada dört numaralı Hızlı ve Serseri bizim alternatif bankomuz. Normal şartlar altında bu koşu bırakmaması lazım. E, Ayhan Kurşun'la. Bu safkanın en yakın rakibi iki numaralı Aydın Alp oğlu Mehmet Sait Çelik'le. Küçük kuponlarda burada yeterli gibi duruyor. Bunların rakipleri altı numaralı Pinhan Nizamettin Demir, dokuz numaralı Aysar Ali Kaçmaz, on iki numaralı Miraşk Serkan Yıldız Ve bir numaralı Abatan Sami Kaplan. Yani dört alternatif banko, iki yakın rakibi ve e, burada e, paranın gücünü konuşturanlar için altı, dokuz, on iki ve bir diyoruz. iki tane Y B'miz var burada. İsteyenler yazar, isteyenler yazmaz arkadaşlar. O da sekiz numaralı Şahtaç ve e, beş numaralı Kızıl Yıldız Mert Gökalp Aslan'la. Vay be, bu atlar nasıl geldi dedirtebilirler bize. Çok dikkat. Tekrar diyorum, dört alternatif banko, iki yakın rakibi, altı, dokuz, on iki ve bir. Ee, burada gelme, yani bu iki at eğer düşerse gelme ihtimali çok yüksek olan safkanlar seri olarak. Ama e, bunların da ötesinde tabii bunu herkes yazacak, yani bunları, bu belli. Ama bunların ötesinde sekiz numaralı e, Şahtaç Mehmet Nuri Sünkar'la ve beş numaralı e, Kızıl Yıldız Mert Gökalp Aslan'la, ki Mert Gökalp, Gökalp Aslan bu tip e, atları getirmeyi çok iyi biliyor. Dördüncü koşudayız şimdi. Handikap on yedi, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metre ve çim pistteyiz. Arkadaşlar beş numara Serveiron Banko. Evet, böyle bir grup, böyle bir e, uygun e, mesafe her şeyle çok e, burada e, bütün oklar Serveiron'u gösteriyor. beş numara Serveiron'u günün bankosu olarak ilan ediyoruz. Beşinci koşu Ali Rıza Ongun koşusu. Kısa vadeli sekiz, üç yaşlı İngilizler. iki bin metre. Ben bu ön ismini bilmiyorum. Ali dedim ama belki de başka bir isim olabilir. A. Rıza Ongun koşusu olarak düzelteyim. Saygısızlık yapmak istemiyorum is-, isim konusunda. Ee, evet, bu kum pisti arkadaşlar. beş numaralı Sarptay Mehmet Sait Çelik'le bir numaralı Repairman Gökhan Kocakaya ve altı numaralı Sharp Glass Ayhan Kurşun. beş bir altı burası arkadaşlar. Yalnız burada e, muhtemelen beş numara kazanacak. Onu da söyleyeyim. Yani buradaki e, bize göre en yakın, birinciliğe en yakın safkan beş numara Sarptay. Arada handikap puanı var anlıyorum ama e, bizim düşüncemiz o yönde. Evet, altıncı koşu handikap on beş, dişiler dört ve yukarı yaşlı Araplar bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. on iki tane safkan var burada. Arkadaşlar burada on iki numaralı Prensesli Ayhan Kurşun'la ilk atımız yine kazanmaya çok yakın. Bugün Ayhan Kurşun'un şov günü olabilir ha. Dikkat edin. yedi numaralı Hercai Nizamettin Demir'le. üç numaralı Foto Kızı Furkan Çetin uzun bir aradan sonra yaklaşık dört ay, evet dört aydan fazla hatta o foto kızı yine çıktı meydana. Düzgün düz, e, sprint, yani güzel sprintini ayarladığı takdirde bu e, safkanı geçmek çok zor. iki numaralı Kırat Kızı Muhammed Özdemir bir numaralı Alraziye Mehmet Nuri Sunkar ve dört numaralı Erciş Güzeli Mehmet Akyavuz. Evet, burada Prenses D ön planda on iki numara, yedi, üç, iki, bir ve dört numaralı safkanlarda burada arka planda her an her şeyi yapabilecek düzeydeler. Yani biz burada e, on bir ve sekiz numaralı safkanları, yani ekürleri pas geçtik ama dileyenler, yani iyice artık e, geniş yapmak isteyenler için belki olabilir. yedinci koşu ve son koşudayız bugün. Adana'da maiden bir koşuyla kapatıyoruz. dört yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada yedi numaralı siyah beyaz Ayhan Kurşun'la yine e, ilk atımız. Bakın tekrar ediyorum, bugün Ayhan Kurşun şov yapabilir. Bugün Ahmet Çelik yok burada. Müslüm Çelik de yok dikkat ederseniz. Bir tek Mehmet Salih Çelik'i buraya yollamışlar. E, elinde boş Mehmet Salih Çelik'in bir koşu kesinlikle kazanacağını düşünüyoruz. Ama burada daha çok bugün e, böyle e, Ayhan Kurşun, Gökhan Kocakaya, e, Nizamettin Demir ve e, diğer e, jokeyler üzerine kurulu bir altılı ganyan ve yedi plase izleyeceğiz gibi düşünüyoruz yani o şekilde. Evet, yedi numaralı siyah beyaz burada Ayhan Kurşun'u tekrar çok şanslı. Yani alternatif banko demiyorum ama belli olmaz yani bakarsanız. Yani yüzde yirmi beşin üzerinde bir A G P çıktığı anda bence bankoyu düşünmesi gereken bir safkan bu. Ee, buna en yakın rakip Haberkan Fırtınası iki numaralı Nizamettin Demir. üç numaralı Özgün Şah Furkan Çetin. bir numaralı Enis Han burada Serkan Yıldız. Şimdi yedi, iki, üç ve bir diyoruz ama burada e, arkadaşlar çok farklı bir tane hiç umu-, ummadığınız bir safkanda gelebilir. Ona da hazırlıklı olmamız lazım. Ee, bana göre burada şu Sarraf hattını da altı numaralı Sarraf hattını da yeri olanların ilave etmesi lazım Muhammed Özdemir'le arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl bir A G P çıkacak ama e, burada Sarraf hattından da çok farklı bir koşu gelebilir diyoruz. Evet, böylece e, Adana ile ilgili de yapmış olduğumuz videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, İzmir dokuz koşuluk programda arkadaşlar bir, iki, üç tane banko, iki tane alternatif bankomuz var. dokuz koşunun beşinde bankodan bahsediyoruz İzmir'de. Ee, güzel bir gün İzmir. İzmir'de ama Adana, bana göre Adana bir tık daha cazip gözüküyor. Ee, son dakika şablonlarıyla tabii bunu rütuşumuzu atacağız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, formülü söyleyeyim. Bizimle beraber e, premium üye olduktan sonra hem ilgili videoyu izlemek, yani Adana mesela açık veriyoruz. Bu videoyu izleyip aynı zamanda bu videonun dışında son dakika şablon videomuzu izledikten sonra İkisini birleştirip kendi atlarınızla beraber vermediğimiz atlar içerisinde gelebilecek olan atları irdeleyip salt şablon haline getirdiğiniz anda bakın yüzde doksan kazanma ihtimaliniz var. Bu çok büyük bir oran, açıkça söyleyeyim size. Ee, bizim birçok premium üyemiz bana yazıyor. Ben bunları tabii e, burada deşifre edecek halimiz yok ama birçok premium üyemiz kazanıyor. Ee, ha premium olmayan üyelerimiz de kazanıyor. Yani sonuçta onu ben bilemem. Ee, helal hoş olsun. Biz burada zaten kazanmanız için varız. Ee, ama burada yani formül bu. Yani şu anda formül bu. Yarın biz olmayız, oluruz. Yani gördünüz işte yani şu an Türkiye'de yarınımız belli değil. Ne olacağımız belli değil. Yani varız yokuz, kuş gibi insanoğlu zaten. Ama e, şu anda gerçekten bu camianın içerisinde e, bizim yapmış olduğumuz sistemi kullanan e, kişiler e, kendi salt kuponunun en son çıkarttıkları, böyle ele ele çıkarttıkları en son şablonuyla başarısız olma ihtimali çok zor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz performansımızı bakın Twitter'a da ben atıyorum genelde. Bugün Fransa falan atmadım, bugünkü şeyleri atmadım arkadaşlar. Devamlı atmakta bir anlamı yok. Bizi bilenler zaten biliyor. Ara ara atacağız tabii. Evet, güzel bir e, pazar günü olsun diliyorum herkese. Evet, bol şans diliyorum. Hoşça kalın.